Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yoğurma kabımıza 2 tane yumurtanın sarısını koyuyoruz. Aklarını kurabiyemizin üzeri için ayırdık. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı sirkemizi ilave ediyoruz. 1 su bardağı unumuzu koyduktan sonra 1 paket kabartma tozunu ekliyoruz. Daha sonra 1,5 tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ediyoruz. Arkadaşlar toplamda kontrollü bir şekilde ekleyin. Ortalama 2-3 su bardağı kadar un kullandım. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave edelim unumuzu. Evet, hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Toparlanmaz gibi duruyor ama arkadaşlar gayet de toparlanan yumuşak bir hamur elde ettik. Yumurta aklarımızı ve susamımızı bir kaba koydum. Şimdi ufak parçalar halinde koparıyoruz ve hamurumuza güzel bir şekil veriyoruz. Arkadaşlar istediğiniz şekil verebilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Önce yumurta akına buluyorum. Daha sonra susama buladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum.
Kurabiyelerimizi ortalama 180 derece fırında pişirelim. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel oldular. Kıyır kıyır ağızda dağılan çok lezzetli bir kurabiye oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.